İkidir bayılıp duruyorum ama. Yine o yanar döner haydutsa. Bu sefer kırdım kafasını. Telaş yok. Bayılmak yok. Maşallah ba. <laughs> Hoş geldin Pulli yenge.
Hoş filan gelmedim Habibe, çekil.
Selamun aleyküm hanımlar.
Aleykümselam Toprak abi.
Aleykümselam toprağım. Ha yine ne oldu da delilendi bu pulli?
Bir şey değil babaanne. İş stresidir.
Ha sanki çalışaydı abi de strese girdi.
Leyla bugün bizim şirkette işe başladı babaannem.
Uy.
Ben senin şirketinde işe başlamadım Toprak.
Ama sen de bir karar ver hatun. Çalışmak istiyor musun, istemiyor musun da?
İstiyorum canım. Ama kendi mesleğimi yapmak istiyorum.
Ho, Pulli yenge senin mesleğin mi var?
Var tabii ayol. İç giyim tasarımcısıyım ben.
Oy, o nedir?
Fanila don çiziği.
Ay. Seninle evlenmeden önce bunları çiziyordum ben. Ne anlarım ayol gemiden dümenden.
Bir şey anlamana gerek yok ki hatun. Senin işin çay getirmek, kahve yapmak, efendime söyleyeyim. İşte arada faks çekeceksin, telefon edeceksin falan.
Oldu ayol. Bir de ayaklarını da yıkayayım istersen.
Vallahi mı? Allah hayır demem.
Ay bu adam insanı delirtir.
İdris odasından mı babaanne?
Ha odasında dur.
Toprak. Ben kendi mesleğimi yapacağım dedim.
Öyle bir dünya yok Leyla Hanım. Bir adım at dedin attık. Çalışmak istiyorsan işin hazır. Gelir çalışırsın. Ha yok ben evde oturacağım diyorsan saygı duyarım. Karar senin sonuçta.
Öyle mi canım? Ben de o şirketi senin başına yıkmazsam bana da pulli demesinler. Hadi bakalım.
Oo, ne kadar da haşin bir Pulli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.